Efendim şimdi sevgili Demet Akalın sürprizi parça sırasında olacak diye beklediği için bir böyle bakındı sağa sola efendim nereden <laughs> sürpriz nereden gelecek diye böyle sürprizleri hep tepeden bekliyor. Buralardan bir yerden gelir mi diye. Fakat ne yazık ki oradan değil. Bu parçayı sevgili Ulu'yla beraber e, ki sahiden çok acayip bir düzenlemeci. Senin bu parçanı, evet senin bu parçanı aldık.
Düzenlemeci. Aranjör değil ama düzenlemeci.
Senin bu parçanı aldık.
Ha.
Gerçekten çok uğraştık. Ee, ve bir sanat müziği korosuyla beraber e, parçanı sanat müziği versiyonunu yaptık. <laughs> Önce alkışlarla koromuzu bir görelim şöyle.
Harbiden mi? Aa, süper. Aa, çok süper.
Efendim parçamızın Evli Mutlu Çocuklu parçasının sanat müziği versiyonunu koromuzla beraber dinleyelim. Buyurun. <laughs>